Göre uygulanacak olan aşağıdaki aksiyonların tamamı hakkında mevcut Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu'na görev süresinin bitimine kadar yetki verilmesi hususunun genel kurul üyelerinin oylarına sunulmasını arz ve teklif ederiz. 1. Uygun bir tarihe ertelenmemesi ve yabancı hakem atanmaması halinde 2023 Süper Kupa müsabakasına çıkmamak veya 2023 Süper Kupa müsabakasına futbol U19 takımıyla katılmak. 2. Önümüzdeki sezondan itibaren 2 sezon Türkiye Kupası'na katılmamak veya önümüzdeki 2 yıl Türkiye Kupası'na U19 takımıyla katılmak. 3. Türkiye'de futbol faaliyetlerimiz ile ilgili verilecek kararlardan bağımsız olarak her halükarda yurt dışı yapılanması hususlarında gerekli yol haritasını belirlemek ve hayata geçirmek. 4. Futbol paydaşları dışında yapılan müdahaleler ile Türk futbolunun geldiği ve sürdürülemez nokta itibariyle UEFA ve FIFA'nın ilgili kurullarına gerekli aksiyonların alınması için başvuruda bulunmak. Yönetim kurulumuzun önergesini kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Büyük Fenerbahçe camiasına hayırlı ve uğurlu olsun.